Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bu Renault Toros olur, Broadway, Europa tarzı araçlarda çürümeler oluyor biliyorsunuz. Kapı içlerinde olsun, bagaj içinde olsun. Bundan dolayı bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bunların başlıca sebebi, hatta en büyük sebebi, şimdi ben kapının içini söktüm temizlik amaçlı. Çok şükür bunun içinde çürük yok ama görmeseydik çürüyecekti. Şimdi şu içini görüyorsunuz. Aracı yıkadığınız zaman veya yağmur suyu, kar suyu biriktiği zaman şurada tahliye var, bakın arkadaşlar. Bakın şurada. Buraya şöyle bir inşaat teliyle şöyle yaptığınız zaman bu su tahliye oluyor. Bakın dökülen suyu görüyor musunuz kapının içinden? Şimdi bunu bir de şu taraftan çekelim. Yani bunun faydalı olabileceğini düşündüm. Evet, şimdi şurada mesela görüyorsunuz tahliye var. Şöyle yapıyoruz. Buradan gelmedi. Demek ki bura açık. Evet. Bir de şurayı yapacağız. Bakın arkadaşlar. Gözüküyor mu? Şöyle yapalım. Bak bu tıkalı mesela. Bunu biraz açacağız. Bakın içinden çıkan çamuru görüyor musunuz? Bu su buradan gitmediği zaman, gidemediği zaman içeride kalıyor. İçeride kaldığı zaman da arkadaşlar çürüme oluyor. Bilginiz olsun. Yani bunlara dikkat edin. Şöyle biraz açalım. Evet, açtık. Bakın şimdi su rahatça gidebilir. Onun haricinde bu bagaj meselesi, yine bu araç Broadway. Bunda öyle çok büyük çürüme yok. Böyle paslanmalar mevcut. Çürüme yok. Bunun da işte şu şekilde delikler. Tamam, bakın şurada çürük olmuş. Hafif ufak bir delik var. Yine bagajın bu aralarından giren sular. Bunları bir şekilde kesmezseniz arkadaşlar araçta çürük meydana geliyor. Bilginiz olsun. Önemli olduğunu düşündüm.